Merhaba arkadaşlar, ben Bünyamin Güven. Yeni bir video ile karşınızdayım. Biz insanlar saklı bir cennetin içinde olmamıza rağmen bunu görecek ve anlayacak bir durumda değiliz sanırım. Bu cennetten birkaç köşeye bir göz atalım. Hazırsanız videoya geçelim. Ambarlı Gölü, namı diğer Balıklı Göl. Rize'nin Ambarlı Yaylası'nda bulunan ve bugüne kadar turizmde ön plana çıkmayan Balıklı Göl ve çevresi farklı büyüklükteki gölleri, yürüyüş parkurları ve rengarenk çiçekleriyle adeta keşfedilmeyi bekliyor. Ambarlı Yaylası'ndan yaklaşık 3,5 kilometrelik bir yürüyüşle Ambarlı Gölü'ne varırsınız. Fırtına Vadisi'nden Kito Yaylası'na kadar orman içinden, daha sonra sırt hattını takip eden manzaralı toprak yolu takip ederek Ambarlı Yaylası'na varmış olursunuz. Sıcak bir yaz gününde mutlaka burada yüzme keyfini doyasıya yaşamalısınız. Çevresinde 4 adet küçük göl daha yer almaktadır. Yürümekten hoşlanmıyorsanız maalesef ki Ambarlı Yaylası araçla gidilebilecek son noktadır. 3354 metrelik Avgahan ile 3072 metrelik Sırpar tepelerinin sarmaladığı bir vadinin başında yer alan göl 2995 metre yüksekliktedir. Balıklı Göl'e ulaşmak için tek bir yola bağlı değilsiniz. Balıklı Göl, Çamlıhemşin ilçesine 61 kilometre mesafedeki Tahpur Yaylası'na yürüyerek de ulaşılabilir. Gezmeyi seven ve doğayla iç içe olmaktan hoşlanan insanların sıkça ziyaret ettiği bir göldür. Ovanın ve Gökova Körfezi'nin manzarası gerçekten baş döndürücüdür. Yol kenarında manzarayı seyretmek için park yerleri bulunmaktadır. 7 Adalar Gökova Körfezi. Gökova Körfezi tüm canlılığı ve cazibesiyle Bodrum ve Datça yarımadalarının arasında bulunan koyları, adaları, adını tarihi kalıntıları ile hala yaşatan Keramos kenti ile mavi yolculukların da vazgeçilmez durağı olan doğa harikası körfezlerin başına gelir. Denizin mavisini ve doğanın yeşilini sevenler için en güzel yerlerden bir tanesi. Mavinin derinliklerine alabildiğince süzülüp yeşilin her tonunu doyasıya seyre dalarsınız bu saklı yerde. Muğla Marmaris yolunun 15. kilometresinden başlayan Sakar geçinden ovaya doğru kıvrılarak inen 7 kilometrelik yolu da giderken ya da dönerken gün ışığından geçmelisiniz. Doğa güzellikleri gibi tarihiyle de büyülemeye devam etmektedir. Tarihe merakı olanlar için bulunmaz bir inci konumundadır. İlk çağlarda Keramiokos ismiyle bilinen körfez bu ismi hala tarihi kalıntılarını yaşadığı Keramos kentinden almış bulunmaktadır. Bu derelere yöre insanları Azmak adını vermişlerdir. Burada irili ufaklı çok sayıda ada bulunmaktadır. Sedir Adası, Gelibolu Adası, Karacaada ve benzeri gibi adalar bulunmaktadır. Körfezin güneyindeki en önemli adalar ise Kara Ada ve Orak Adası olarak bilinmektedir. Tarihin içinden geçmek isteyenler için Gökova Körfezi turunu Milas'a bağlı Bucak merkezi Ören yakınlarında kalıntıları bulunan Keramos ve kalıntıları Sedir Adası'nda olan Ketrai antik kentini ve Datça yakınlarındaki Knidos kentlerini görmeden bitirmeyin. Antik çağda Karya kıyılarında yer alan körfezde Keramos kenti dışında Ketrai antik kentine ait kalıntılar da yerli yerinde duruyor.
Körfezin güneydoğu kıyısı Türkiye'nin en girintili çıkıntılı kıyı kesimidir. Bu kesimde iç içe geçmiş, genellikle daire biçimde ve yörede bük adıyla anılan çok sayıda koy bulunmaktadır. Körfeze dökülen çok sayıda kısa akışlı dere bulunup bu dereler yaz zamanı kurur. Denizin rengini turkuaz rengine bürüyen yemyeşil bitki örtüsüne sahip her yer türlü türlü makilerle kaplıdır. Güneydoğusundaki koyların çevresinde kızılçamlara rastlanır. 1989 yılından itibaren özel çevre koruma bölgesi ilan edilen Gökova Körfezi doğal ve tarihsel zenginlikleriyle yat turları ve mavi yolculukların da vazgeçilmez durakların başına gelmektedir. Teknelerin ilk sıralarında yerini alan koyların arasında Çökertme Koyu, Gelibolu Koyu, Değirmenbükü, Ballısu Koyu, İngiliz Limanı ve Mersincik Limanı görülmesi gereken önemli yerlerin başına gelmektedir. Körfez kıyılarındaki bazı koylarda kendiliğinden yetişen ve yörede deli hurma adıyla anılan bir tür hurma ve sığla ağaçları görülmektedir. Karaya ayak bastığınızda Körfez'in güneydoğusunda yer alan, eskiden Gelibolu köyü yakınlarında bulunan Bucak ve Cetibeli orman içi dinlenme yerlerinde serin molalar verebilirsiniz. Haluk Kahramanoğlu'nun da belirttiği gibi Gökova Körfezi dünyanın hiçbir yerinde var olmayan eşsiz güzellikler bütünü. Kimi yerler vardır, gördüğünüz güzellikler ve size hissettirdiklerini anlatmada kelimeler sınırlı kalır. Gökova Körfezi tarifi zor güzellikte bir tabiat harikası olarak yer eder hafızalarda. Beyaz Su Mardin. Doğu'nun tarih kokan bir şehrindeki saklı bir hayat kaynağına gidiyoruz. Beyaz Su konumu ve bulunduğu yer itibariyle Midyat ilçesinin yaklaşık 15-20 kilometre güneyinde ve Nusaybin ilçesinin yaklaşık 20-25 kilometre kuzeyinde iki ilçeyi birbirine bağlayan karayolun üzerinde yer almaktadır. Midyat'ın güneyinde kalan plato ve tepelerin eteğinden kaynağını alan Beyazsu Deresi bir vadi içerisinde Nusaybin'e doğru akar. Beyazsu, Mardin'in kurak ve ağaçsız coğrafyasında serin ve berrak suyu, yöre özgü ağaçları ve yeşilliğiyle çöldeki vaha gibidir. Sadece doğduğu yerin değil, Mardin ve diğer ilçelerin içme suyunu dahi Beyazsu kaynağından temin edilmektedir. Dört mevsim boyunca Mardin'in su gereksinimini karşılamaya yeter bir havzaya sahip olmakta. Yaz aylarında dinlenme ve yeme içme alanı olarak bölge halkının ikinci bir gereksinimine daha yanıt vermektedir. Beyazsu Irmağı üzerinde kurulu balıkçı lokantaları gelen ziyaretçilere Beyaz Su'dan avlamış oldukları balıkları ile ziyafet sunmaktadır. Geleneksel tahta şeklinde yapılmış masaları ve şark köşesi tarzında derenin üzerine kurulmuş oturma yerleri ile balıkçı lokantaları yöreye özgü bir görünüm sergilemektedirler. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.